Merhabalar sevgili Boğa ve yükselen Boğa burcu kardeşlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah iyisiniz ve mutlusunuz. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir fincanla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var. Kanalıma abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım arkadaşlar. Öncelikle fincanımızla genel bir açılım yapacağım sizlere. Sonrasında e, iskambillerimizi aldık arkadaşlarım. Şöyle bir iki tane, üç tane soru soralım. Bakalım şu anki güncel durumunuz nedir sevgili Boğa ve yükselen Boğa burcu arkadaşlarım. Ben fincanınızın içini gösterirken sizler de güzel güzel niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Genel bir burç yorumudur. Tabii ki özel ve kişisel bakım yapıyorum arkadaşlar. WhatsApp irtibat numaramı açıklamalar kısmında yazıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle kabul edin. Uymayanları evrene salın gitsin sevgili Boğa burcu kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bir kişi var ama başka bir kişisiz yapamıyor. Şimdi o kişi sensiz olamıyor. Bak o kişi şöyle göstereyim arkadaşım. O kişi sensiz olamıyor ama senin yanına geldiği zaman da böyle birbirinizi yiyorsunuz. Yani onun aklında bir sürü soru işareti var ve bu soru işaretlerin cevabını sende bulmak istiyor. Senin yanına geliyor. Bir nevi sensiz yapamıyor. Bir nevi sen olmasan yürümüyor. Ama senin yanına geldiği zaman da böyle var ya, seni böyle tepeden tırnağa rahatsız ediyor. Yani o kadar senin psikolojinle oynuyor ki bak sen yer yatak yatmışsın. Görüyorsun değil mi? Yani bu kişi hem sensiz olamıyor hem de seni derinden sarsıyor bu kişi. Her kimse, hayatındaki bir kişi, aklındaki kişi, eşin, nişanlın, her kimse ne sensiz oluyor ne de seninle oluyor. Yani bir karmaşa, bir e, değişik bir durumun içerisindesin arkadaşım. Ve bu kişiyle bir an önce bu sorunları çözmen lazım. Aksi takdirde bu işin sonu hiç de hayırlı görünmüyor. Bir yere gitmek isteyen arkadaşım var. Nereye gitmek istiyorsun? Elinde böyle küçük bir bavul veyahut da küçük bir valiz, böyle el bagajı gibi düşün arkadaşım. Bir yere gitmek istiyorsun ve bu gittiğin yerde anahtarlık bir mevzun var. Sanki sen buraya gittikten sonra bu anahtarlık mevzunu halledeceksin gibi, gibime geliyor. Ve bu anahtarlık mevzusunu hallettikten sonra iş ondan sonra başlıyor. Yani ben o anahtarlık işimi hallettim de benim bütün sıkıntılarım bitti. Hayır, öyle bir dünya yok. Sen bu anahtarlık işini hallettikten sonra senin bu saatten sonra sıkıntın başlıyor. Yani o anahtarı eline alıyorsun ve o anahtarı aldıktan sonra da arkadaşım sıkıntı ondan sonra başlıyor.
Koç sembolü çıkmış arkadaşlar. Koç burcu bir kişiyle yeni bir ilişki başlayabilir. Daha öncesinde bu kişiyi tesadüfen birçok yerde görmüş olabilirsin. Ama bu kişi şu an sana açılma kabiliyeti yakalamış. Yani çok kendini zorlamış, gerçekten zorlamış ve artık kendini zirveye çıkartmak için, yani senin karşında eğer sana açılırsa kendini zirveye çıkmış zannedecek ve bu kişi artık sana derdini, kederini anlatacak. Yani diyecek ki sen benim hayatımın baş köşesi ol ve ben seninle mutlu olmak istiyorum diyecek bu kişi. Üç gün içinde ismin içinde M harfi, soy ismin içinde V harfi, bakın M harfi, soy ismin içinde V harfi olan bir kişiyle karşılıklı bir konuşma yapabilirsin. İlk etapta susacaksın ve bu kişiyi dinleyeceksin. Derinden, derinden, derinden. Bu kişiyi dinleyeceksin. Hele bana karşı ne söyleyecek, ne anlatacak, derdi, kederi nedir? Ama sonrasında sen bu kişiyi temelli anladıktan sonra, akıl yapınız da bir olduktan sonra ve bağlantılı bir iş kuruyorsunuz. Öncelikle sen çok çaresiz kalmışsın. Gerçekten bir dönem çaresiz kalmışsın. Bir dönem cesaretini bitirmişsin. Bir dönem için dışın kan ağlamış. Bir dönem kendinle savaşmışsın. Bir dönem böyle yiyicilerle uğraşmışsın. Yani herkes senden bir şey götürmüş. Sana kimse bir şey bırakmamış. Senden öyle şeyler götürmüşler ki seni tepeden e, tepeden yere düşürmüşler, öyle söyleyeyim. E, sen sabretmişsin. Bir gün bu düğümlerin çözüleceği, yani bu düğmeyi ilikliyoruz ya, o iliklerin bir gün açılacağını ve bu düğümlerin çözüleceğini, bunun bu başarının da sabrından geldiğini bileceksin. Şimdi bazı konular var senin hayatında, ikilemde kalıyorsun. Kalma arkadaşım. İkilemde kalma. Eğer ki birini seviyorsan ve bu kişiyi istiyorsan git ona içini aç. Ama yok, ben bu kişiyle sadece menfaat üzeri birlikte olmak istiyorsam bu yanlış bir şeydir. Kimse kimseyi kullanamaz ve kullandığı takdirde de aynı şekilde yargılanır. Yani kimi nereden vurduysan o da seni oradan vurur. Kesinlikle bu düşüncen var. Çünkü senin canın çok yanmış, çok kesin, çok dönem kendini kötü hissetmişsen ama bu hissiyatların artık bir köşeye bırak. Yeni dönem başladı. Bu hafta alabileceğin bir takım kararlar var ve bu kararların ilk etabında öncelikle anahtar işin var. Sonra senin için e, içi kan ağlayan bir kişi var. Hem sensiz yapamıyor hem de senin yanına geldiği zaman seni yer, yer, yerle bir ediyor. Yani öyle söyleyeyim ki anla. Bu kişiyle arayı düzelteceksin. Ona bir şans vereceksin ama bu verdiğin şansın dahası olmayacağını da dile getireceksin. Onun haricinde Bazı arkadaşlarım ev taşımak mı istiyorsunuz arkadaşlar? Bulunduğunuz çevreden, apartmandan, insanlardan, girip çıktığınız alışveriş merkezinden tut dükkanına kadar. Sanki böyle var ya, insanlar size ters bakıyor. Sanki sizin ciddi bir hatanız var ve bu hatayla yargılanıyorsunuz. Aslında öyle bir şey yok. İşte bu insanlar kendini böyle görüyorlar arkadaşlar. Aslında öyle bir dünya yok. Sen saf ve temizsin sevgili Boğa burcu kardeşim. Ama senin karşındaki insanlar değişik insanlar olduğu için onlara da laf anlatman gerekmiyor. Sen bu dönemde kendine bakacaksın. Onu bunu boş vereceksin. Kendine bakacaksın. Taşınmak istiyorsan evet taşınabilirsin. Bak yolun görünüyor. Ve sana destek olacak insanlar var. Ve bir de aranızda bebek sahibi olmayan arkadaşlarım. Bu kendi bebeği olur, torun olur, kardeşinin çocuğu olur, bacısının çocuğu olur. Yani uzun zamandan beri bir bebek haberi bekleyen ama bir türlü bu haber gelmeyen arkadaşlarım. Temiz bir oğlan çocuğu kucağınızdadır. Yani diyebilirim ki bu sevinci dört gözle bekliyorsunuz. Beklediğiniz bir sevinç ve nihayetinde hayatınıza giriyor bu sevinç. Bu sevinç girdikten sonra bir takım değişiklikler yapacaksınız. Kötü enerjili insanlarla oturup kalkmayı keseceksiniz. Sizin lafınızı dedikodunuzu eden şimdiye kadar sustunuz ama bu saatten sonra susma payını bitirdiniz. Onun haricinde sizinle uğraşan, hem ekmeğinizi yiyen hem sırtınızdan sizi bıçaklayan o insanlar, o kişiler, her kimse, öncelikle bunları da bir hayatınızdan şutlayacaksınız sevgili kardeşler. Çünkü neden? Sana zarar veriyorlar ve düne kadar sen yalnızdın, koruman gereken kimse yoktu. Ama bugün sen bir güzel aile oldun ve bu ailene sahip çıkmak zorundasın sevgili arkadaşım. Üç kişi kafa kafaya vermişler, bir mevzuyu konuşuyorlar. Bu mevzi derin, derin bir mevzu ve bu mevzunun sonrasında hüsran var. Konu ne, ne olursa olsun sonunda hüsran var. Bir yerden bir yere gitmek, bir eşya almak, bir takım değişiklikler yapmak isteyen arkadaşlarım biraz beklemeniz gerekiyor. Şu an o modda değilsiniz, beklemeniz gerekiyor. Ha deyince her şeyi değiştiremezsin arkadaşım, yapamazsın. Ve bunu yapman için öncelikle özgüvende olman lazım ve ikilemde kalmaman lazım. Sen ikilemde kaldığın sürece bu insanlar sürekli sürekli senin tepende olacaktır sevgili e, Boğa burcu kardeşim. Arkadaşlar videolarımız kolektiftir, kişiye özel değildir. Ve ben çok güzel bir çekiliş başlattım. Kum falı yükledim. O kum falımı izleyen, e, izlediğini benimle yorum kısmında paylaşan arkadaşıma, iki tane arkadaşıma ücretsiz özel bakım gerçekleştireceğim. Hangi bakımı seçerse seçsin sıkıntı yok. Ben onu gerçekleştireceğim. Kum falı yükledim. Kum falı izleyen arkadaşlarım, beğeni ve like yapan, butona basan arkadaşlarım, yorum kısmında bunu benimle paylaşın. Orada e, gizli bir cümle vermişim. O cümleyi benimle paylaşan arkadaşlarım, iki kişiye özel bakım gerçekleştireceğim. Ücretsiz. Bu da sizin tabağınızın içi kardeşler. Sizler de benimle beraber görün.
Seninle savaşmaya niyet eden insanlar var. Bak, sen kısır bir döngüden çıkıyorsun. Kısır bir döngüden çıktığın için de seninle savaşmaya gayret gösteren insanlar var. Bunlar senin hanenin içinde de olabilir, hanenin dışında da olabilir. Can bağı, kan bağı hiç fark etmez. Bir, bir grup var, seninle uğraşıyorlar ve bu insanlar, bu insanlar seninle uğraştıkları için gün gelecek senin kapında diz çökecekler, senden af dileyecekler. Ama sen sana bu yapılanlar, yapılanları asla unutmayacaksın. O günü bekleyeceksin arkadaşım. Onun haricinde bir kişi burada, bir kişi burada. Aşılmaz gördüğünüz, uçurumda olduğunuz, dara ve zora düştüğünüz o kişiyle bir konuşma fırsatı. Birleşme değil, bir konuşma fırsatı. Belki sen konuşma fırsatı yakalıyordun veyahut da fırsat kolluyordun. Ben bu kişiyle konuşursam, içimdekini dökersem o da beni anlayacaktır. Ve bu kişiyle nihayetinde bir konuşma fırsatı yakalıyorsun arkadaşım. Onun haricinde sana sürekli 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 muska yapan insanlar var. Sürekli. Biri bitiyor, biri başlıyor. Biri bitiyor, biri başlıyor. Erkek kardeşlerim, abilerim, bazen böyle var ya, kendinizi deli zannediyorsunuz. Evin içine giriyorsunuz, kırıyorsunuz, döküyorsunuz, parçalıyorsunuz. E sonrasında pişman oluyorsunuz. Ben niye böyle yaptım? Arkadaşım, böyle bir probleminiz varsa bana ulaşın. Ablanız olarak ben size destek olurum. Onun haricinde <clears throat> size bunu yapan, sizinle uğraşan, hanenize gölge düşürmeye çalışan, daha öncesinden evlenip ayrıldıysanız ve ilk eşinizle mutlu değildiniz ama mutlu görünmek zorundaydınız. Böyle bir böyle bir döngünüz vardıysa arkadaşım, bu kişi, şimdi sen mutlusun ya, senin halin vaktin yerinde mutlusun ama onunla mutlu olmadığın için sana karşı bilenmiş, sana karşı dertlenmiş ve kederlenmiş ve bu seninle uğraşıyor. Sen farkında değilsin. Evine geliyorsun, karına sarılmak yerine bağırıp çağırıyorsun. Kucaklamak yerine elinin tersiyle itiyorsun. Aynı evin içerisinde ayrı odalarda yatıyorsun. Bunun sebebi nedir? Senin geçmişin. Senin bu geçmişi temizlemen lazım. Zavallı karının ne günahı var? Yani o da senden bir şefkat bekliyor, bir merhamet bekliyor. Yani iki elini açmış günübirlik sana dua ediyor. Senin bu dualara tepki vermen gerekirken, sen de dua etmen gerekirken elinin tersiyle bunu itiyorsun. Bunu yapma kardeşim. Yuva kolay kurulmuyor. Bazı yuvalar bir senede de kuruluyor. Dört dörtlük yaşayıp gidiyorlar. Bazı yuvalar elli senede de kurulmuyor. Çünkü niye? Bir kişi bir kişiyi anlamıyor. Anlayış kapasitesi sıfır. Ve bu şekil olduğu zaman da ne oluyor arkadaşım? Bu sefer aile içinde geçimsizlik oluyor. Ve bu dönemde fark ettim ki insanlar çok boşanıyor. Boşanma için gayret göster. Resmen sıraya girmişler ya. Boşanmak için sıraya girmişler. Böyle bir dünya yok ya. Sen o yuvanı nasıl kurdun? Sen o yuvanı nasıl geliştirdin? Sen o seviyeye nasıl geldin? Şu an nasıl elinin tersiyle itiyorsun arkadaşım? Şimdi benden size üç tane soru cevabı arkadaşlarım. Öncelikle aklınızdaki kişiye bakalım.
Aklınızdaki kişiyle güzel bir döngüye gireceksin. Sekizli geçen bir dönemde aşkınız ha, ha, halinde, yani aşkınızın e, meyvesini yiyeceksiniz. Yani bu meyve de nedir? Taçlanacaksınız arkadaşlar. Bir söz, bir nişan, bir nikah tarihi. Aklınızdaki kişiyle güzel bir seviyeye geliyorsunuz. Peki maddi konuda yükselişe geçecek miyim? Evet, geçeceksin. Kalbinde kimi geçiriyorsan, kiminle ortaklaşa iş yapmak istiyorsan ve kimden teklif aldıysan bunu bu hafta değerlendireceksin ve maddi konuda yükselişe geçeceksin. Peki benim ailemin içerisindeki durumlar, karmaşalar bitecek mi? Yüzüm gülecek mi? Ben ne gibi bir durumun içerisindeyim? Bir de buna bakalım. Arkadaşlar maddi konuda yükselişe geçiyorsun. Maneviyatını da kendinle beraber götürüyorsun. Seninle uğraşan insanlar var. Bunları saf dışı bırakıyorsun ve artık kendine güveniyorsun. İkilem bitti. Düğümler çözüldü. Sabrın sonu selamettir diyorum ve sen yükseliyorsun. Beni buraya kadar izleyen arkadaşlarım yorum kısmında bu sorduğunuz soruların sizlerin yerine sordum ve cevapladım. Bunların cevabını benimle paylaşın ve soru e, sormak isteyen arkadaşlarım canlı yayını yazarsanız ve canlı yayına katılmak istiyoruz derseniz talep yükselirse en az yüz elli iki yüz kişi olursa canlı yayın açacağım. Ama yok üç kişi beş kişi arkadaşlar, ben üç kişi beş kişi için hasta çocuğumu odada bırakıp da canlı yayın karşısına geçemem kardeşler. Beni anlayışla karşılayın. Ama yüz kişi yüz elli kişi olursa hem kanalımız canlanır hem de bir sürü insanlar tanımış oluruz ve ben artık kendimi gösteririm yani sizlere. Sizler de beni tanımış olursunuz. Ben de sizleri tanımış olurum. Bir sonraki burç yorumunda görüşmek üzere. De haydi Allah'a emanet olun.